Canım anneciğim, cennete girenlerin durumları, dünyadaki amellerine, sevaplarının azlığına çokluğuna göre, yani sermayesine göre değişikti. Kimilerinin yüzleri gökyüzündeki parlak yıldız gibi aydınlık, kimileri daha başka parlaklıktaydı. Cennette arzu edilen her şey vardı. Bol yiyecek içecek de vardı. Ancak cennettekiler bunların hepsinden değil, sadece amelleri karşılığında istifade edebiliyordu. Cennetin kapısı bir tane değildi, birçok kapısı vardı. Sürekli namaz kılanlar namaz kapısından, oruçlular Reyyan kapısından, mücahitler cihat kapısından cennete girdiler. Cennete girenler mükafatlarının en büyüğü olan Allah'ın rızasıyla ödüllendirildi. Ebedi ve ölümsüz olan cennet hayatında müminler öyle mutlu bir aile hayatı sürüyorlardı ki, eşleriyle artık ne kavga ne gürültü vardı. Sadece ve sadece gönül alma ve karşılıklı iltifat vardı. Cennete girenler artık ölümsüz hayata kavuşmanın sevincini yaşıyordu. Çok mutluydular. Orada hastalık da, ihtiyarlık da yoktu. Keder ve sıkıntı da yoktu. Gençlik vardı, sayısız nimetler vardı. Cennette dondurucu soğuk, yakıcı sıcaklık da yoktu. Bu mükafata çok sabırlı olan kullar nail olmuştu. Dünyadayken hayırlara devam edenlere, musibetler karşısında imanından aldığı güçle direnerek sabır gösterenlere verilen mükafat bununla kalmamıştı. Cennet ağaçlarının gölgeleri de onlar içindi. Yattıkları yerden meyvelerini koparabilecekleri ağaçların dalları üzerlerine sarkmıştı. Bu apayrı bir güzellik oluşturuyordu. Sakiler etrafında dönüyor, selsebil pınarlarından akan cennet şarabı ikram ediyorlardı. Çevrelerinde inci taneleri gibi genç nedimeler dolaşıyordu. Dünyadayken Allah'ın azabından korkup kalbi ürpertiyle dolanlar, Ve böylece fenalıklardan sakınanlar orada öyle güzel vakit geçiriyorlardı ki, birbirleriyle sohbet ediyor, kendilerine güven veren eşleriyle huzur içinde hayat sürüyorlardı. Hülasa anacığım, cennet mükafatlar yurdu, sonsuz nimetlerle dolu, köşkler, derece derece mevkiler, hepsi, hepsi cennette vardı. Fakat, fakat dikkat anne, cennete giren her cennetlik aynı mevkide olamadı. Ve cennet nimetlerinin tamamından istifade edemedi. Herkes kendi amelinin, yani dünyada iken kazandığı sermayesinin karşılığında Allah'ın izin verdiği kadarıyla onlardan yararlanabildi. Elbette ki bu Allah'ın yüce adaletinin gereğiydi. Az hayır sahibiyle çok hayır sahipleri aynı olamazdı. Anacığım, cehennem de pusuda bekliyordu. İsyankar ve günahkar kulları bekliyordu. Dünya nimetleri karşısında şaşkına dönüp de dünya hayatını ahiret hayatına tercih edenler için cehennem tek barınaktı. Dünyada gülerek günah işleyenler şimdi cehennemde ağlayarak azap çekiyorlardı. Oradaki insanların birçoğu yanıp kavruluyor, yeniden oluşuyor, tekrar tekrar yeniden yanıyordu, kavruluyordu. Böylece azap bitmeden temizleninceye kadar devam ediyordu. Yaklaştırıldı cehennem. Heybetli ve korkunçtu. Cehennemlikler büyük bir pişmanlık içindeydi. Dünyadan azıksız gelmenin pişmanlığı. Keşke azıkla gelseydim demeleri. Mümin olup da gaflet içindekiler böyle derken, inkarcıların hali daha perişandı. Onlar da toprak olarak yaratılmayı istiyorlardı. Keşke toprak olsaydık diyorlardı. Cehennem bu şekilde pişmanlarla doluydu. Alevler içine atılanlar, dünyada zengin olup da etrafına yardım etmeyen, yalnız kendini düşünen, zenginliği kendisi için bir hak sayarak fakirleri, kimsesizleri hiç düşünmeyen, varlığıyla şımarmış olanlardı. Bu hatalarının cezasını şimdi cehennem ateşinde yanmakla çekiyorlardı.
Kadınların ekserisi de aynı şekilde dilleri yüzünden cehenneme atılmıştı anne. Bu azaplarına kocalarının iyiliklerini görmemeleri de ayrıca sebep olmuştu. Yine cehennemin müşterilerinden birçoğu da namazını kılmayanlar, yoksulu doyurmayanlardı. Cehennem çok kötü bir yerdi anne. Alevlerinin heybeti zaten insanı dehşete düşürmeye yeterdi. Orada azap görenler acı içindeydi. Serinlemek istiyor, feryat ediyorlardı. Ama onlara serinlik yerine azabı daha da ağırlaştıran kaynar su ve irin veriliyordu. Cehennemdeki azap da hepsi için aynı değildi. Dünyadaki kötü amellerinin derecesine göre farklıydı anne. Cehennem ateşi kiminin dizlerine, kiminin kuşak yerlerine, kiminin de köprücük kemiklerine kadar çıkmıştı. Cehennemdeki en hafif azap, ayaklarının altına kor koyulmasıydı. Onların bile bu ateş korunun şiddetinden beyinleri kaynıyordu. Korkunç, kötü bir mekan, azap ve ceza yeri cehennem. Alev alev, kaynar kaynar, çevreye uğultular yayar. Ayrıca cehennem de hoşnut değildi müşterilerinden, öfkesinden çatlar gibiydi. Cehennemin yakıtı odun kömür değildi. Günahkar ve inkarcı insanlarla taşlardı. Onun bekçileri de acımasız zebanilerdi. Cehennemden kurtulmanın, o pişmanlığı yaşamamanın reçetesi, Allah'ın emirlerine uymak, namazını kılmak, zekatını vermek, akrabayı görüp gözetmek, haramın her türlüsünden sakınmak, daha doğrusu Allah'a gerçek kul olmaktır. Niçin geldim dünyaya? Verilen nimetler niçin verildi bana? Nereye gideceğim? Ne yapmam gerekir? Tercihim geçici dünya hayatımı, ebedi ahiret hayatım olmalı. Sorularını kendi kendine sık sık sorup, dünya hayatını yaratılış gayesine uygun olarak geçirmektir.
Fakat bu arada bir şey daha oldu anne. Cehennemde cezalarını çekmekte olan günahkar Müslümanların bir kısmı cezalarını çektikten sonra, bir kısmı da daha cezasını tamamlamadan Peygamberimizin şefaatiyle cehennemden çıkarılıp cennete kondular. Ama anne, bunların üzerinde cehennemlik damgası vardı. İşte böyle anacığım. Ebedi ahiret yolculuğuna azıksız çıkılmayacağını bilmem anlatabildim mi bu mektubumla. Oğlun. Canım anneciğim, cennete girenlerin durumları, dünyadaki amellerine, sevaplarının azlığına çokluğuna göre, yani sermayesine göre değişikti.